Şunu söyleyeyim, on yıl şampiyon olamamasına rağmen Fenerbahçe'nin hala koruduğu bir aura var.
Doğru.
Var.
E o hep olacak.
E tabii.
Niye biliyor musun? Ama bak bunu oyun sahadaki oyunla tribündeki ve izleyen adama hissettirmek zorundasın Fenerbahçe'de. Bir Gala, geçen gün anlattım. Bir Galatasaraylı'ya sor. Türkiye'nin en büyük derbisi hangisidir? Ne diyecek sana? Galatasaray Fenerbahçe diyecek.
Tabii.
Fener'i koyduk buraya. Sor bir Beşiktaşlı'ya Türkiye'nin en büyük derbisi hangisidir? Beşiktaş Fenerbahçe derbisi diyecek sana.
Öyle.
Fener'i koyduk oraya iki. Sor bir Trabzonlu'ya Türkiye'nin en büyük derbisi hangisidir? Ne diyecek sana? Trabzonspor Fenerbahçe derbisidir diyecek. Bak üç. Hepsi birer tane yazdı. Hepsi karşısına Fenerbahçe'yi koyuyor. Bu bir şey anlatmıyor mu?
Doğru.
on yıl şampiyon olamamasına rağmen hala aura duruyor ama bunu saha, sahadaki
Ya şampiyonluk da aura bozulmaz zaten canım.
E neydi?
Tabii.
En çok kimi yenmek istiyorsan en çok onunla oynamak istiyorsun.
gibi. Şimdi sahada bu oyunla bunu destekliyor olmak durumundasın, zorundasın.
Herkes Fenerbahçe'yi yenmek istiyor. Hala. Doğru.
Ha tabii bu şey değil. Bir ara Emre Bol doğru söylüyor. Şimdi değil ama işte Berişalar, Ademiler, ne böyle garip garip bu olmaz.
Doğru.
Allah yar.
Bu sene yaptı falan ama işte burada da
Frey.
Menzia, Cisse, Lemoş.
hoca tercihlerinden, hocanın oyun tercihlerinden sıkıntı yaşıyor.
Benzia Karabağ'da oynuyor aslanlar gibi ya.
Hocam beni de götür, ben de oynarım Karabağ'da ya biraz.
Yok canım.
Ha?
Karabağ iyi takım.
O kadar değil
<laughs>
Bakma biraz kötü gitti ama.
abi.
Ee, peki soralım. Talisca mı Fener'in ihtiyacı?
Soralım.
Öyle bir adam ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Fakat sistem onu da yok eder. Onu anlatmaya çalışıyorum ben. Bu sistem Talisca'yı da bitirir. Talisca iyi frikik atar ki şu anda Fenerbahçe'nin doğru düzgün frikikçisi bile yok. Duran top kullanır. Ceza sahası dışı şutlar atar. Bunların hepsi kabulüm. Fakat Talisca nerede oynayacak? Szymański yerinde oynamayacak mı?
Mesela ilk geldiğinde ben Maximin'in bundan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Son haftalarda düştü biraz. Neden olabilir?
Bence oyun gücüyle ilgili ya tamam. Ya bir de Fenerbahçe at Maximin'e oynar mı?
Fenerbahçe.
Bayağı bir süre at Maximin'e oynadı yani.
Evet, o çok problemliymiş.
Bir de kendisi olması istenmiyor Maximin'den, ondan düşüyor.
Evet yani.
Şimdi Maximin'i sen niye transfer ettin?
Ha, doğru, doğru, doğru.
Bir, bir oyun tarzı var, alıyor gidiyor. Şimdi e, yönetimi, taraftarı, sosyal medyası bir süre sonra da hocası diyor ki ver, topu ver diyor.
Hmm. O zaman o zaman onun alameti farikası kalmıyor ki.
Şimdi topu ver ala girdiği zaman başka bir Maximin oluyor. Adam bütün on beş yılını böyle geçirmiş.
Aynen öyle. Adam düzleşiyor bu sefer. Sıradan adama dönüşüyor.
Kendisi olmaması, ya onu transfer etmeyeceksin.
Doğru.
Burada on yedi yaşında değil bu çocuk, eğesin, bükesin, yetiştiresin, geliştiresin. Artık şeyleri oturmuş yani, bütün melekeleri oturmuş.
Doğru.
O olduğu için transfer ediyorsun. Kendisi olmaktan çıkarmaya zorlayınca düşüyor tabii ki. Çünkü sendeliyor.
Emre Bol bilir. Fenerbahçe kaç transfer yapacak?
Şimdi yani üç dört tane bence transfere ihtiyacı var.
Devre arası yapacak mı üç dört?
Tabii ki lazım. Yoksa şampiyon olamazsın ya.
Ya
Bak Duran Bey yazmış, yıldız oyuncuya ihtiyacımız var diyor.
Yıldız.
Yıldız.
Amrabat Yıldız mı?
Yıldız.
Fred.
O da yıldız.
Osimhen şey Osimhen diyorum.
Osman
Maximin ne kazanıyor? Yıldız mı? Tadiç Yıldız mı?
Yıldız.
İrfan Can Yıldız mı? Dzeko Yıldız mı? En-Nesyri Yıldız mı?
Ya bak ben kesinlikle şunu söylemiyorum.
Bence Fenerbahçe'nin atletizme ihtiyacı var.
Şunu, sö- şunu söylemiyorum ben. Fenerbahçe hiç savunma yapmasın demiyorum ki, zaten buna karşıyım.
Kesinlikle atletizme ihtiyacı
Tabii ki durum oyunu oynayacağın zamanlar olacaktır. İşte parselizasyon şu bu filan, o oyunları oynayabileceğin dönemlerinde olacaktır ama yılda kaç tane böyle maç oynayacaksın
Tamam.
beş.
biliyor musun? dört beş tane. Diğer maçlarda bunu oynamana gerek yok.
var. Doğru.
Diğer maçlar için
Tabii.
Doğru.
biraz daha önde, biraz daha baskılı, biraz daha rakibi ceza sahasına sıkıştıran bir Fenerbahçe görmek istiyor Fenerbahçe taraftarı.
Risk alan.
Samsunspor maçında sanki onu yapacağına dair sinyaller vermemiş miydi hoca? Yanlış mı hatırlıyorum? Daha yeni, birkaç hafta önce.
Ya bazı maçlar öyle oynadı. Mesela Trabzon maçını da iyi oynadı Fenerbahçe. Trabzonspor da o maçta çok güzel bir karşılaşma seyretmiştik.
Ya ilk yarı Trabzonspor, ikinci yarı Fenerbahçe gibiydi.
Mesela önde bastı.
Evet.
Mesela önde bastı mesela. Beklemiyordu e, kimse Fenerbahçe'nin o önde basacağını. Gitti önde bastı. Yani esasında Galatasaray'ın oyunu bir büyük takım oyunu değil mi?
Öyle.
Baktığın zaman. Yani Türkiye'de takımlar bu şekilde şampiyon oluyor.
Tabii.
Avrupa'ya gittiğin zaman bu şekilde oynarsan tabii ki saçma sapan sonuçlarla karşı karşıya kalabiliyoruz ama bizim ligimizde arkadaşlar geçer akçe bu.
Tabii tabii tabii.
Doğru doğru.
Bu.
Yüzde yüz.
O yüzden mesela çok taktik disiplin olan takımlar karşısında sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi Atletik Bilbao karşısında çıktı Fenerbahçe değil mi?
Hı hı.
Bu, ne kadar taktik disiplin yaparsan yap geldi seni yendi yani. Kendi sahanda seni yendi.
Yani maçtaydım abi. Orada biraz o Samet'in o talihsiz anından sonra aslında büyük bir coşku varken her şey tersine döndü. Senin kabul etmediğin, benim söylediğim o travmanın etkilerinden biri o. O herkes sanıyor ki sadece Samet'e o anlık tepki. Hayır, o on yıl artı o anlık tepki.
Yüzde yüz.
Doğru.
Travma dediğim tam olarak o.
Samet'e değil o tepki.
Tabii tabii o, o, o sürecin tepkisi.
Ya, ya ben şimdi, ben şimdi sana, sana bir şey söyleyeceğim ben. Ben de maçtaydım. Biz biliyorsun şey dedik Panoramik Stüdyo'nun tarafında.
Biz de aşağıdaydık ha.
Evet.
Biz de stüdyodaydık burada.
Şimdi şeyde ee, Mert Müldür kırmızı kart gördü maçta.
Tamam.
Dakikayı hatırlamıyorum şimdi.
seksen falan herhalde. yetmiş beş.
Sonlarda. Sonlarda bir kırmızı kart gördü.
Evet.
Mert Müldür kırmızı kart gördüğü andan itibaren tribün başladı Ali Koç istifa diye.
Hı hı.
Hı hı.
E işte bir, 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 ya bir, birikimin sonucu.
Ne alaka yani, Mert Müldür bir kırmızı kart görmüş.
Birikimin sonucu.
Trabzon'da da o çocuk ıslıklandı. Sorun o değil ki. Ona değildi yani o Ali Şahin.
Yani ne Ali Koç istifası abi?
Bence de, bence de. Doğru.
Ne Ali Koç istifası? Ne yapıyorsunuz yani siz?
Doğru. Doğru.
Yani abi tamam şey demiyorum, taraftar her zaman itici güç olması lazım da.
Şöyle.
Yani yemin ediyorum gidin bak Beşiktaş şu durumda. Beşiktaş şu durumda iki senedir Aralık ayında e, havlu atıyor lige.
Hı hı.
Git bir Beşiktaş tribünlere bakın. Gel bir Galatasaray tribünlere bak, nasıl taraftarlık nasıl olmuş bir öğrensin bazıları ya.
Evet.
Ayıp bir şey yani. İyi, iyi giderken bozuyorlar takımı bazen.
Bu ama şey değil. Ya bu, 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 bu böyle söyleyince olabilecek bir şey değil. Yıllarca Trabzonspor'da yaşadı aynı şeyi. E, bu, bu çok kontrol edilebilir bir şey değil tribünde duygular. O yüzden hani söyleyince değişir mi ondan çok emin değilim. Ben şimdi bugün Ali Koç olayım. Bugün. Bunu bak dört sene önce söylemiştim. İsmail Kartal geldi biraz takım biraz
Gidersin Hawaii'de yaşarsın değil mi?
Havai değil.
O yaylaya ev yapar.
Havai yaylaya ev yaparım. Ha.
Trabzonlu olarak <laughs> havaya gidecek.
<laughs> Yaylaya ev yaparım.
Sıcak olmaz ona.
İki katlı.
Ben ya, iki
<laughs>
Ben çok ben çok net Kaliforniya'da.
kat, tek kat. Ee, şey, Allah cezanızı versin. Bir, bir şey anlatacağım.
Buyur abi, buyur.
Şimdi ben Ali Koç olsam bugün, dört sene önce söylediğimi yine söylüyorum. Dört sene önce İsmail Kartal biraz takımı toparlamıştı. Üç sene önce Trabzonspor şampiyon olduğu sene. İsmail Hoca geldi. Şey Mesut'la şeyi kadro dışı bıraktı. Takım bir toparlandı, sadeleşti.
Hı.
Takım top oynamaya başladı.
Tamam.
Ve o gün itibariyle Fenerbahçe Avrupa Kupası'nda yoluna devam ediyordu.
Evet.
Rakip de Balkanlardan bir takımdı ilk rakip. Hiç de öyle Fenerbahçe'nin eleyemeyeceği falan bir takım değildi. Ben o zaman demiştim ki bugünden itibaren Fenerbahçe bu Avrupa'daki kupayı almaya odaklanırsa hem oyunu gelişir, bir hedef olur. Somut bir hedef olur. Ama çok iyi hatırlıyorum o hafta Avrupa Kupası maçında e, biletler atıyorum iki yüz liraydı da ertesi hafta Trabzonspor maçı vardı. Biletler yüz lira indirim yapıldı statta olsun diye. Şimdi Fenerbahçe'nin bugün de aynı şeye ihtiyacı var. Bence ne var? Şimdi o yüzden sordum Emre Bol'a, Fenerbahçe e, birden fazla transfer yapacak gibi duruyor mu? Şimdi Atletico Bilbao'yu konuştuk değil mi? Erbatur maçta seyrettin.
Evet abi.
Orada seyrettin.
Hı hı.
Biraz toparlansa Fenerbahçe Atletico'nun rakibi olur mu?
Olur.
Değil mi? Net.
Olur. Net.
Peki bu kura, kupanın takımlarına bak, baktığımızda Atletico kupanın favorilerinden biri mi?
İ- İlk iki favoriden biri bence.
Bitti. Bak Fenerbahçe'ye bir yol haritası.
Tabii.
Şampiyonluk gelir gelmez bilmiyorum. Bugün bir çağırıyorum Mourinho'yu. Kardeşim bu kupada final istiyorum. Aha sana da dört tane transfer.
Ya Erdal bir, bir şey soracağım.
Bizim hedefimiz bu kupada final.
Bir şey bir dakika beni dinle.
Ya olur bu.
Geçen gün Mourinho'ya dış basından bir röportaj yapmış yabancı basın.
Hı. Gördüm.
Soruyorlar, diyorlar ki Avrupa Ligi'nde e, kimler favori sizce?
Hı hı.
Ne dedi biliyor musun?
Evet.
Atletik Bilbao, Tottenham ve dedi e, Manchester United.
Evet.
İyi, en azından Galatasaray dememiş.
Fenerbahçe hocası olmasaydı söylerdi Galatasaray diye.
Olmamış. Yani buna niye inanmıyor?
Şimdi kendi takı...
Ben gerçekten anlamıyorum.
Ya sen, ya Erdal Hoş Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde şampiyon olabileceğine inanıyor, Mourinho inanmıyor.
Düşünüyor. Evet. Ben, ben gerçekten inanıyorum.
Çünkü Mourinho gerçekçi.
Biraz düzelse ben o takımların hepsini izledik. Orada yenilmeyecek takım yok. Gerçekten yok bak.
Yok tabii.
Yok orada yenilmeyecek takım.
Katılıyorum ben sana bu konuda.
E yani şimdi sekiz puan kapanır mı kapanmaz mı stresiyle oynamaktansa fırsatını ikiye çıkarsana. Fırsatını ikiye derken yarışını ikiye çıkar ve orayı hedef al.
Ama o
Bugünden tezi yok.